Evet, üçüncü örneğimize geldik. Ee, şu anda kafanızda bayağı bir şeylerin oluştuğunun farkındayım. Görüyorsunuz arkadaşlar paftamızı. Bu da farklı bir pafta. Baktım, ee, kaç binlik olduğunu ya da kaç yüzlük olduğunu bilemedim. Paftamın ölçeğini bilmiyorum, yazmıyor çünkü altında. E ben artık biliyorum hocam. Bakıyorum hemen X ve Y koordinatlarıma. Ne dedik? X yukarı e, aşağı giden koordinatımız, Y ise sağa sola giden koordinatımız. Ha, verilmemiş evet ama ben artık biliyorum e, ölçek bulmayı. Bilgim var. Hemen X ve Y koordinatlarının artış değerlerine bakarım. beş yüz, altı yüz, yani dört yüz otuz üç bin beş yüz, dört yüz otuz üç bin altı yüz, dört yüz otuz üç bin yedi yüz. Aa, kaçar kaçar artmış? Yüzer yüzer. Ha bir de X koordinatına bakayım. dört üç yüz seksen yedi beş yüz, dört üç yüz seksen yedi altı yüz. Burası da yüz artmış. Bu pafta o zaman bir bölü binlik bir paftadır diyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. İkinci adım, ee, burada da bir nokta hesaplayalım. Karelajlarımız yardımıyla burada da hmm, nokta dokuz hesaplayalım. Nokta dokuz hesaplayalım. Hemen karelajlarımı birleştireyim. Rahat ölçüm yapabilmek adına karelajlarımı bir birleştireyim. Çünkü karelajlar benim için önemli. Neden önemli? Koordinat değerleri biliniyor bu karelajların. O yüzden bunu rahatlıkla, koordinatı bilindiği için diğer noktaya rahatlıkla ulaşabilirim. Şimdi nokta dokuz. Benim burada baz alacağım karelaj şudur. E bu karelajın değerlerini bana söyleyin desem. E hocam Y değeri dört yüz otuz üç bin altı yüz. Yani sağa doğru artan değer Y değerim dört yüz otuz üç altı yüz. Yukarı doğru artan değeri de dört üç yüz seksen yedi beş yüz. dört üç yüz seksen yedi beş yüz. X değeri, Y değeri. E şimdi bu nokta ne kadar sağa gitmiş, ne kadar üste git çıkmış. Hemen bir diklerimi ineyim. Dik değerlerimi bir ineyim. Hemen cetvelimi bu karelaj değerlerine dik bir şekilde tutuyorum. Cetvelimi, karelajları birleştirme sebebim o. Bakın cetvelim şu çizdiğim karelaj çizgisine dik. Görüyor musunuz? Hemen dikimi rahatlıkla inebilirim. Diki indim. Evet. Bir de bu tarafa.
Hemen karelajıma dik alıyorum cetvelimi. Bu da bu kadar çıkmış diyoruz. İşte bu dik. Şimdi e peki benim şu kırmızıyla çizdiğim ne oluyor? Karelajdan bu kadar sağa gitmiş. E tabii ki Y dokuz değeri oluyor. E karelajdan bu kadar yukarı çıkmış, ne değer oluyor? X dokuz değeri oluyor. dokuz nolu nokta olduğu için. Hemen hesaplıyorum. Şuraya yazayım. E, Y dokuzu. Şöyle. Y dokuz değerim nedir? Kaç binlikte ölçeyim? bir bölü bin. Hemen formülü artık ezberledim. Ölçek eşittir. Harita üzerindeki değer Y dokuzu bir ölçeyim. Kaç geldi Y dokuz? Hemen cetvelle ölçümümü gerçekleştiriyorum. Hemen hemen dört nokta iki santim. dört nokta iki santim Y dokuz. dört nokta iki çarpı bin. dört nokta iki çarpı bin. Aa, dört bin iki yüz santim. Y dokuz. dört bin iki yüz santim. E nedir bu direkt? bir, iki. kırk iki metre. Hemen ekleme yapacağım ama nereye ekleme yapacağım? Bu çok önemli. dört yüz Y dediğim değer, buradaki değer, sakın buna, yani çoğu öğrenciler X değerine de ekleme yapıyor. Hayır, yukarı doğru değeri hesaplamadım ki ben sağa giden sağ artışı hesapladım. Neymiş Y dokuz? dört yüz otuz üç altı yüz metre artı kırk iki metre. dört yüz otuz üç altı yüz kırk iki metre alın Y dokuzu, yani Y koordinatıma ulaştım. Şimdi X için hesaplıyorum. X dokuz neymiş? bir bölü bin. Harita üzerimdeki değerimi hemen X dokuzumu hesaplayayım. Kaç gelecek bakalım X dokuz? dört nokta arkadaşlar üç. dörde geldim. bir, iki, üç ilerlemiş. dört nokta üç santim bölü X dokuz ise e, X dokuzum nedir? dört nokta üç çarpı bin. dört bin üç yüz. üç yüz santim. Bu da bir, iki, kırk üç metre.
E, x dokuz koordinatımı bulurum. x dokuzdan kastım ne x koordinatım? Koordinatı belli karelajımın, yani x değerimin kırk üç metre yukarısına çıkmışım. Yani dört üç yüz seksen yedi beş yüzün kırk üç metre yukarısına çıkmışım. Toplarsan dört üç yüz seksen yedi beş yüz kırk üç metre. Alın x dokuza da ulaştım. Gördünüz mü arkadaşlar? Aslında bir ölçek formülüyle harita, yani pafta plan üzerindeki birkaç küçük tiyoyla da ne kadar çok veriye ulaştım. Bana kim ne sorarsa sorsun araziye çıkmama gerek var mı? Ha, ya da varsa da alırım elime G P S'imi rahatlıkla e, bu noktanın koordinatını, evet yüz kırk bin dört yüz yetmiş bir ada beş nolu parsel, parselin bu kırık noktası burası diye rahatlıkla gösterebilirim. Arkadaşlar şuna da bir açıklık getirmek istiyorum. Bu konuyla ilgili şu anda ödev yollamayacağım. Sadece videomu izleyin, önemli püf noktalara dikkat edin. Özellikle de terimleri bilmeyen, koordinat nedir, ölçek nedir, pafta nedir? Bu arkadaşlara da biraz yardımcı olabilmek açısından hem bir pafta örneği, hem ölçek nasıl hesaplanır, bir paftaya baktığınızda ölçeği yoksa nelere dikkat ederek ölçek buluyoruz ya da bir parselin cephesini nasıl hesaplıyoruz, dönüşümler nasıl, bunlarla ilgili sizlerin bu şekilde daha akılda kalacağını düşündüğüm için e, bugünkü örneklerimi bu şekilde e, vermek istedim. Daha sonra vize haftasında bunlarla ilgili e, sizlere örnek, soru, ödev verebilirim. Şu anda vermeme sebebim ise şu. Şimdi bu paftayı size resim olarak çeksem, siz A dört çıktısı alsanız, e, yani iki karelaj arası on santim tutmazsa doğal olarak yapacağınız, yani ulaşacağınız koordinat da hatalı olacaktır. O yüzden ben e, daha sağlam bir veriyle bu bilgileri size ulaştırmak istiyorum. Onu da vize dönemi olabilir. E, nasıl yapılacağını öğrendiniz. Ben size bu şekilde bir ödev verdiğimde bu hafta vermeyeceğim. E, vizede vermeyi düşünüyorum. E, matematik ödeviniz de çok, onun da farkındayım. O yüzden bu hafta bunun örneği ödevini vermiyorum. E, ama önümüzdeki günlerde bununla ilgili ödev alırsanız da yöntemi, yolu, sistemi biliyorsunuz arkadaşlar. İyi günler, iyi çalışmalar. Güle güle.